Fatma yenge, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar kız hanım. Te ben de hazırladım işte masacığımı. Misafir bekleyiz biz de Hasan. Güzel olmuş mu süslerim Hasan?
Çok güzel olmuş Fatma yenge. Ne yemek yaptın?
Vallahi gelecek insanlar yabancımız değil. Dedim ne yapayım size? Tavuk suyu çorba yaptım. Kapamacık yaptım. Lahanacık sardım. Amerikan salatacığı. Normal yeşil salata. Tiramisu. Çerez, meyve. Daha ne olsun be Hasan.
Aynen öyle Fatma yenge. Mutlu yıllar.
Sağ ol kuzum. Özel günler sevdiklerinle güzel Hasan. Ne yediğinin çok da önemi yok kızım.
Aynen öyle Fatma yenge.
Öyle kuzum. 2022 yılı hepimize başta sağlık getirsin. Huzur, mutluluk. Tüm dileklerimiz kabul olsun inşallah. Amin.
İnşallah Fatma yenge.
A kuzum, hayırlı yıllar. Çek süslerimi de çek. A kapat artık, arayacaklar şimdi, gelecekler misafirler be ya. Hadi kapat. Babak süsümü görüyor musun?
Çok güzel.